Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Klan Kalesi'nin önündeyim şu an. Klan Kalemizin önünde ama şu an açık değil. Evet, Klan Kalesi'nin önünde size video başlangıcı yapmak istedim. Arkadaşlar size şu an yeni güncellemede gelen Emerald, çok seri bir şekilde Emerald kasmayı göstereceğim. Çok seri bir şekilde her şeye tek atacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun, her şeye tek atacaksınız. Yani şu an benim gibi şu şekilde bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde tek atacaksınız arkadaşlar. Çok seri bir şekilde elmas, çok seri bir şekilde Emerald kasıp yeni petleri çıkartacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere bende yeni petlerden zaten var. Bunları size de vereceğim. Çok seri bir şekilde Emerald kasmayı göstereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda da şu an oyunumuzda yeni bir bahçemiz geldi. Bahçemizden arkadaşlar bu şekilde elmas tohumları var arkadaşlar. Bunları almanıza gerek yok çünkü bunlar çok da bir önemi yok. Potion ve e, coin veriyor. Bunlar şu anlık hiçbir işimize yaramıyor. Boşu boşuna da ekmeyin. Şu an tek ihtiyacımız olan burada Diamond Plant Seed. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun güncellemesiyle gelen bir bahçemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karşımıza bahçemiz var. Buraya elmas ektim ben. Gördüğünüz üzere şu an e, buradaki elmasları topladım ve gittim ektim arkadaşlar. İlerleyelim. Şu an çok yüksek derecede elmas kasabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Bu şekilde getireyim. Bakın arkadaşlar. Şu an giriyorum. Şu an mesela ben bunları ektiğim zaman iki buçuk dakika saat falandı. Tamam mı? Ben eğer ki bunları sularsam üç kat daha fazla hızlanıyor arkadaşlar. üç kat daha fazla hızlanıyor. Bunları yaptığınızda üç kat daha fazla hızlanıyor. Şu an gördüğünüz üzere bir saat kırk beş dakika sonra gelecek olan elmaslarım var arkadaşlar. Şu an hazır olanla bir elmasım var. Hatta bunu da ben video içerisinde alayım dedim. Şu an oyun başında verdiği bize kapsül var ya. Birazdan göstereceğim ben size. O kapsülleri burada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu kapsülleri geliyorum. Buradan elmasım oldu arkadaşlar. Bu kapsülleri görüyor musunuz? Oyunun başında veriyoruz zaten size bir kapsül. Hemen bahçe kapsülünü alıyoruz. Hemen hop. Elmaslarım oldu. Çok seri bir şekilde elmas kasıyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet şu an. Evet şu an kapsülüm bitti. Evet kapsülüm bitti çünkü şu an benim beş tane kapsülüm var büyük ihtimal. Aynen beş tane kapsül de kullandım arkadaşlar. Bu şekilde bakın şimdi. Ektiğim elmaslardan bana kaç K elmas gelecek? Şu an bana verdi dokuz K elmas. Buna tıklıyorum. Evet altı K elmas. Evet bu da on iki K'ya yakın elmas verdi. Hemen bu da on sekiz K elmas verdi. Evet gayet çok iyi bir şey bu. Bunları ekmenizi tavsiye etmiyorum. Bunlar koyun tohumları. Yani e, herhangi bir burada geliştirebileceğiniz bir şey de olmadığı için hani potları ektiğiniz zaman zaten arkadaşlar şu şekilde ektiğiniz zaman size belirli bir süre geçtikten sonra size vereceği pot, onlar da pek bir işimize yaramıyor şu an. Zaten her yerden çıkıyor potlar. Bunu ekmenizi de tavsiye etmiyorum. Şu şekilde eksem bile ben bunları şu şekilde sulayayım ben. Gördüğünüz üzere bak daha çok hızlanıyor farkındaysanız. Arkadaşlar şu an ekimimizi yaptık. Ekim yaptıktan sonra zaten bu tarlada pek bir işimiz yok. Bunları suladıktan sonra muhakkak sulayın. Çünkü suladığınız zaman arkadaşlar üç kat daha fazla hızlanıyor süresi. O yüzden çok kısa bir sürede gelebilirsiniz. Her saat başı yani toplam Normal, suladığınız zaman arkadaşlar ortalama yarım saat kırk beş dakika içerisinde bu ekinleriniz oluşuyor ve burada elmas veyahut da pot veyahut da coin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bahçeden çıkalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yan hesabınızla elli dördüncü bölgeye gelip buradan bahçeden elmas alabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz üzere bahçe sıfırlanmış fakat burada yine pot satılıyor, coin satılıyor, başka bir şey satılmıyor. O yüzden bunları almaya ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Fakat beşinci seviyesini açmam için mecbur almak zorundayım bunları ben. Bunları kullanacağımdan değil de kullansanız bile pek bir faydasını görmezsiniz bunların arkadaşlar. Zaten onlardan çıkan eşyalar arkadaşlar pek de işimize yaramıyor. Çünkü potion, bildiğiniz potion veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi size her şeyi tek atmayı göstereceğim. Ne kadar çok emerald kasıdığımı göstereceğim ben size. Zaten emerald kasma en fazla dört yüz doksan dokuz K'ya emerald kasabiliyorsunuz. Daha üstü yok arkadaşlar. Şimdi size emerald kasmayı göstereceğim. Şimdi buradan tıkladığım zaman arkadaşlar iki milyar iki milyar vuruyorum. Görüyor musunuz? Bakın şurada ekranda göstereyim ben. iki milyar iki milyar iki milyar vuruyorum. Farkındaysanız. Evet, ben şimdi bunu taktığımda hemen buradan pet şu güçleri hemen buradan dokunma güçlerini taktığımda arkadaşlar yükselecek bu. on milyara çıktı. Farkında mısınız? Bak on milyar on milyar on milyar. Şimdi tek atma bu mu? Değil arkadaşlar. Şimdi benim dokunma gücüm çok fazla olduğu için, tamam mı arkadaşlar? T N T'm tek atıyor. Çok fazla dokunma gücüm olduğu için T N T'm tek atıyor. Yani rank kasmak istiyorsanız arkadaşlar bu güç muhakkak önemli. Şu gördüğünüzü muhakkak takmak zorundasınız. Rank kasmak isteyenler bunu takmak zorunda arkadaşlar. Bak izleyin şimdi. Bakın izleyin şimdi. Giriyorum bunların arasına hepsinin. Tamam mı? Bakın dört yüz yet-, üç yüz yetmiş dört tane şu an CoinJar'da puan var. Ben bu T N T'yi bir atıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Tertemiz. Tek. Çünkü neden? Benim enchant'ım çok güçlü. Şu an beş seviye dokunmatiği aldım ben. T N T'min gücü de onunla çarptığı için, beş ile çarptığı için her şeyi gördüğünüz üzere tek atıyor. Bakın. Şu an bir daha tıklayacağım. T N T ile. Gördünüz mü? Her şeye tek atıyor T N T. Yani mantık bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok seri bir şekilde görev yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde T N T'yi kullanın. T N T'yi boş yere kullanmayın. Enchant'ınızı güçlendirdiğinizde her şeyi tek atmak istiyorsanız T N T'yi kullanın arkadaşlar. Bu şekilde. on K baksanız arkadaşlar on K elmas topla diyor. Bu gerçekten çok zor. bin beş yüz elmas kasesi kır diyor. Bunu da kırmak çok zor. beş tane mini chest kır diyor. Bu da daha çok zor. Şu an bu haritada beş tane mini chest bulacağım da kıracağım da. Çok yani zor yani. Rank kasmak. Şu an zaten rank şu an yirmi birdeyim. Az kaldı. otuz altı otuz sekize kadar. T N T Bütün petlerinizin ortak gücünü beş ile çarpıyor. Anladınız mı? Ve bu güçleri koyarsanız arkadaşlar, bunları da koyduğunuz zaman en az elli kat daha güçlü oluyorsunuz. elli kat daha güçlü olduğunuz zaman T N T ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz tek. Bu şekilde. Nereye giderseniz gidin, oyuna yeni güncelleme gelsin. Bunları taktığınız süre zarfında, bunları taktığınız süre zarfında arkadaşlar her şeye tek atarsınız. Bunu taktığınız zaman o kadar güçlü olmuyor arkadaşlar. Petlerinizi güçlendiriyor ama siz kendinizin güçlenmenizi istiyorsanız bu dokunmatikleri beş seviye yapıyorsunuz. Bunları gö-, dokunmatikleri beş seviye yaptığınız arkadaşlar dokunma gücü yüzde dört yüz, yüzde dört yüz, yüzde dört yüz, yüzde dört yüz derken çok güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Petlerden daha güçlü oluyorsunuz. Şu an mesela petleriniz ne kadar vuruyor? Petler burada şu an mesela üç yüz milyon, dokuz yüz milyon arası vuruyor. Ama siz dokunduğunuzda ne oluyor? on milyar, on milyar vuruyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? on milyar, on milyar, on milyar. Yani bunları yaptığınız zaman arkadaşlar çok güçlü oluyorsunuz ve çok hızlı emerald kasabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunları çıkartırsınız arkadaşlar. Eğer fortune'unuz yoksa şunu yapın. Diamond beş kullanın. iki tane. Bir tane de şey kullanın. yüzde dört yüzlük güç kullanın. Fortune'unuz muhakkak varsa da olmasa da sıkıntı yok. Bak fortune kullanmıyorum. Bu şekilde Diamond dört, Diamond beş, beş. Ne alacağız? Ee, bir de aynı zamanda da Coin iksiri en düşüklerini kullanıyorum arkadaşlar. Şu an farkında mısınız? Bakın en düşüklerini kullanıyorum. En düşüklerini kullandım arkadaşlar. Bir de flag bayrağı atacağım. Hemen şuradan bayrağı attım. Evet. Şu an fullüm. Aynı zamanda da şunları koyayım. Bekleyin. Şunu takayım. Şunu koyayım. Bunların hepsinden vardı zaten sizde. Bunların hepsinden vardır sizde. O yüzden kullanabilirsiniz. Birazcık da Rainbow Fruit kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şu an bunların hepsini siz de elde edebilirsiniz. Çok basit zaten bunları elde etmek. Şimdi bakın şimdi. dört yüz on bir K atıyorum şimdi. Bakın. Gördünüz mü? dört yüz on iki K'ya çıkıyor neredeyse. Her attığımda hem attığında bir K Emerald veriyor. Her attığımda bir K Emerald veriyor arkadaşlar. Ve bir de siz bunu giderseniz coin jar'ı fullerseniz veyahut da şu ufağı atın, basit coin jar'ı kullanın, tamam mı? Bunu attığınızda arkadaşlar hemen şuradan geliyorum. T N T atıyorum arkadaşlar. Attım T N T. Yarısını yok ediyor. Yani bildiğin haritayı yok ediyor bu T N T'leri. Bu şekilde kullanmanız lazım T N T'leri arkadaşlar. Böyle bunları takmazsanız, tamam mı? T N T'yi kullanamazsınız. Yani kullandığınız T N T'nin de hasarı çok düşük olur arkadaşlar. Hem petinizin güçlü olması lazım haritaya göre, şu şekilde petinizin güçlü olması lazım. Aynı zamanda da enchant'ınızda bir tane güç bile koysanız bunların hepsine tek atarsınız. Burada şu şekilde kutular var arkadaşlar. İzleyin şimdi. Hemen hatta şöyle bir şey yapacağım.
Bakın izleyin şimdi. Ben bu petimi buraya göndereceğim. Petler buraya gelsin, ben bu tarafa gideceğim. İzleyin şimdi arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Petlerim gitse de şu an yedi buçuk K, yedi buçuk K, yedi buçuk K vuruyorum. Görüyor musunuz? Şimdi attım T N T, yok ettim. Attım T N T, yok ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bak üç nokta otuz beş T'lik, tamam mı? Bir göktaşı düştü. Bu göktaşı nasıl patlatırız biliyor musunuz? Çok seri bir şekilde. Bakın göstereceğim ben size şimdi. Buradan kritik, kritik beşi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şunu da çıkarttım. Bunu da hemen bunun yerine yüzde dört yüz damage koydum. Arkadaşlar izleyin şimdi nasıl parçalayacağım. Bak yok edeceğim şimdi. Bakın görüyor musunuz? Kaç K vuruyorum bakın. otuz sekiz K vuruyorum arkadaşlar. kırk K, kırk dört milyar vuruyorum. Bakın kırk dört milyar vuruyorum şu an. Şu an tek başıma, tek başıma petlerim yok. kırk dört milyar güç vuruyorum arkadaşlar. Kritiği taktım diye. Gördünüz mü? kırk dört milyar, kırk dört nokta altı milyar. Yani arkadaşlar bunları yok etmenin en iyi yolu güç arkadaşlar. Gücü kullanacaksınız, kritik kullanacaksınız. Güç kullanacaksınız, kritik kullanacaksınız. Bu şekilde. Hop yok oldu. Güm. Evet, bunu yok ettik arkadaşlar. Bu şekilde çok basit arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki büyük sandık düştüğü zaman kırmakla zorlanıyorsanız arkadaşlar hemen enchant'ınızdan bunları kullanacaksanız kritikleri beş yapabilirsiniz. Ben de şu an dört, yan hesaplarımda beş var. Güç olarak da bunları kullanın arkadaşlar. Dokunma gücünüz çok yüksek oluyor. Ve çok yüksek olan dokunma gücü de her şeye tek atar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun mantığı bu şekilde. Çok fazla emerald kasmak istiyorsanız bu dediklerimi yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bu dediklerimi yapmazsanız emerald kasamazsınız arkadaşlar. A F K bırakacağınız zamanlarda enchantlardan çıkartın arkadaşlar. Direkt ben golden'larını, fortune'larını koyun arkadaşlar. Bu da A F K farm arkadaşlar. Bu da A F K farm. Hemen şuradan bakın şimdi. Burada şey kalmamış ki ya. Benim petler yok ediyor şu an bunları. Yok ettiği için de fazla bir şey kalmıyor. Şuraya ben bir hemen bakın şimdi bir T N T dört yüz yirmi üç K değil mi arkadaşlar? T N T'yi atıyorum. dört yüz yirmi dört K. Gördünüz mü? Yani her bir T N T size bin emerald veriyor. Her bir T N T bin emerald veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Hemen coin jarımız da patladı. Hemen buradan. Bakın gördünüz mü? Daha on saniye içerisinde beş K emerald kastım. Yani güçlü olduğunuz zaman her şeye tek atıyorsunuz arkadaşlar. At buraya bayrağı, at buraya T N T'yi, güm. Gördün mü? Bu şekilde. Oyunun sistemi bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapın. Güçlenmek istiyorsanız, çok fazla emerald kasmak istiyorsanız zaten emerald'ın sonu budur arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz K olduktan sonra emerald fulleniyor arkadaşlar. Daha üstü yok. Hatta i-, izleyin şimdi. Bakın on üç dakikada on üç dakika içerisinde arkadaşlar şu an ben bunu fullleyeceğim. İzleyin şimdi. Hemen buradan fortune'larımı taktım.
Buradan takacağım başka bir şey yok. Şunu metal sizin bir tık daha üstünü kullanacağım. yüzde seksen para iksiri. Damage'de yüzde altmışını kullandım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Burada flağımızı attık. Flağımızda dört dakika var arkadaşlar. Hemen ben buradan coin jarımın büyüğünü atıyorum. Attıktan sonra bir de T N T'mi basınca bakın otuz iki K, otuz üç K gördünüz mü? otuz dört K. Evet, ne oldu şimdi? Bize bir tane büyük bir şey geldi. Sandık geldi. Bu sandığı hemen tıklayarak şu an iki milyar iki milyar vurduğum için çok fazla canı gitmiyor. Ama ben burada ne yaparım ben bu hemen bunu hemen emerald'larımı çıkartırım çıkartırım çıkartırım. Bunları çıkarttıktan sonra gücüme bir takarım. Hemen. Hemen şurada on milyar on milyar vurmaya başlarım ve petlerim bir milyar bir milyar vurmaya başlar. Hemen bunu kırdıktan sonra hem görevim de olacak. Görevim de olduktan sonra zaten emerald kasmak kolay olur. Hemen bunu fullüyorum şu an. Evet arkadaşlar, daha bir buçuk dakika daha geçti şu an. sekiz dakikamız var. on dakika içerisinde dört yüz doksan dokuz K emerald toplayacağız arkadaşlar. dört yüz doksan yedi K. Evet, sınıra geliyoruz arkadaşlar. Şu an sınır emerald'ımıza geliyoruz. Az kaldı. Son bir K, bir K, bir K emerald. Evet. Evet, bitti arkadaşlar. Şu an şu patladığında emerald sınırına ulaşacak arkadaşlar. Patladığında emerald sınırına ulaşıyor. <laughs> Son çok az kaldı. Evet, emerald sınırına geldik arkadaşlar. Şu an sınır bu. Evet, bitti. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an emerald dört yüz doksan dokuz K. Hemen platinimiz dokuz yüz doksan dokuz K. Gold'umuz dokuz yüz doksan dokuz K. Şu an ne yaparsam yapayım bu yükselmez arkadaşlar. Gördüğünüz üzere on beş yirmi dakika içerisinde yüz K'ya yakın Emerald kastık. Taktiği de öğrendikten sonra son olarak ben elmas ekmiştim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Diamond tohumu var. Gördüğünüz üzere Diamond tohumunu alın arkadaşlar. iki, üç, üç tane Diamond tohumu aldım. Bu Diamond tohumlardan onar on beşer K elmas geliyor. Haberiniz olsun. Direktmen girişimi yapıyorum arkadaşlar. Karşı tarafa gidiyorum. Bahçemizi ek-, ekmiştik. Gördüğünüz üzere bahçeyi ektikten sonra zaten burada gördüğünüz üzere pot satılıyor. İşte buradan pot tohumu ekmiştik arkadaşlar. Bu pot tohumundan bakın ne çıkacak şimdi. Oha, Diamond üç çıktı. Efsanevi olarak çıktı Diamond üç. Bundan ne çıktı? Evet, bu şekilde iksirlerimiz çıkıyor arkadaşlar. Efsanevi potionlarımız çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel potlar da çıkabiliyormuş. Ben de bunun yeni farkındayım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi elmas kaç K çıkacak? on yedi K elmas çıktı arkadaşlar. on yedi K elmas çıktı.
on yedi K. yedi K'da bundan elmas çıktı. Gayet güzel. Gayet güzel. on yedi K elmas. Toplamda yirmi K elmas kastım. Hemen şunları ekiyorum arkadaşlar. Evet, buradan da tohumları ekeyim. Çünkü coin'in bana hiçbir yararı yok. Coin'e hiç gerek yok arkadaşlar. Bari iksirim ilerlesin. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kapsülde arkadaşlar, kapsülde eğer elinizde kapsül varsa buna tıklıyorsunuz. Herhangi bir toprağa tıkladığınız zaman arkadaşlar bu şekilde, tamam, toprağa tıkladığınız zaman bunun süresini direktmen bitirebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz kapsüllerle. Evet, bunları suladıktan sonra iki buçuk saatlik arkadaşlar bekleyiş bir saate düşüyor. Haberiniz olsun, çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen bunu da yaptıktan sonra evet, bahçemiz bu şekilde. Tamam, bahçe bu şekilde ilerliyor. Yapacağınız tek şey elmas ekmek, potyon ekmek. Elinizde elmas yoksa arkadaşlar pot ekin. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yan hesaplarınızdan arkadaşlar gelin, tamam mı? Yan hesaplarınızdan gelin, buradan elmasları toplayın arkadaşlar. Sonra gidip ekin. Bak, yan hesaplarınızdan toplayıp gidin ekin arkadaşlar. Ben şu an öyle yapacağım. Video buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atıp like atmayı unutmayın. Eğer bir eksik varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.